Pramcığım, uyku zamanın geldi. Pram oğlum, hadi uyku zamanı.
Tabii. Lütfen buyurun.
Pram bu gece anneannesiyle uyuyacak, değil mi?
Hayır, Pram her gece Meher annesiyle birlikte uyur.
Pramcığım, anneannen sana çok güzel bir hikaye anlatacak. Hangisi? Kaplumbağayla tavşanın hikayesini.
Kaplumbağayla tavşan yarışıyorlar. Sonra tavşan uyuyakalıyor. Kısadan ise yavaş ve istikrarlı olan yarışı kazanır. Meğer anne Pram'a bu hikayeyi anlatmıştı.
Meher.
Pramcığım sen...
Tamam, buldum. Anneannesi Pram'a aslanın hikayesini anlatacak. Ha?
Meğer anne Pram'a o hikayeyi de anlatmıştı.
Neyse. Bak Pramcığım, bu gece anneanne ve büyük babayla uyuyacaksın. Hı? Gel.
Pram sadece Meher annesiyle uyuyacak.
Nirca teyze. Sizden bir ricam var. Lütfen reddetmeyin. Bence siz bugün burada uyuyun. Pram'la birlikte. Pram'ın insanlara alışması biraz zaman alıyor da.
Havalar soğuyor değil mi? Mevsim değişiyor.
Aa, ben size bir şey getireyim.
Hayır, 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 hayır. Otur, otur. Ben iyiyim.
Koca evde kızımın bir tane bile fotoğrafı yok. Kızımı, Simran'ımı bu kadar çabuk nasıl unutabildin?
Baba, Simran'ı bugün bile çok seviyorum. Ve onu hiç unutmayacağım. Sizi defalarca aradım. Sanırım siz gelmek istemediniz.
Sarap, Nirca'nın söylediklerinin seni üzdüğünü biliyorum ama Konu zaten Simran olunca ne kadar hassas olduğunu biliyorsun. O yüzden bazen bazı şeyleri çok sert söylüyor.
Evet.
Hani bizi arayıp da yeniden evleneceğini söylediğin günü hatırlıyor musun?
Anne, baba, Pram konusunda ne kadar hassas olduğumu biliyorsunuz.
Evet. Bunu biliyoruz Sarab. Pram için biz de endişeleniyoruz.
Ama artık gerek yok. Artık her şey yoluna girecek. Aslında anne Pram için çok iyi bir anne buldum. Meher.
İyi haber. Hatta harika bir haber. Mutluluklar diliyorum.
Mutluluklar Sarab.
Teşekkürler anne. Güle güle.
Bahane.
Yapma Nirca.
Pram için anne istemesi sadece bir bahane. Aslında kendine bir eş istiyor. Eskiden bize anne, baba, bir daha hiç evlenmeyeceğim derdi. Ama şimdi bütün erkekler aynı.
Ne oldu baba?
Hiçbir şey. Biliyor musun? Pram'ın velayetini almak için buradayız.
Pram, anneanne sana uçan kaplanın hikayesini anlatsın mı? Bu hikayede kaplanın uçma gücü var.
Pram uyumak istiyor.
Biliyor musunuz anneannesi? Geçen hafta Pram okulda bir şiir okudu. Şiir o kadar güzeldi ki Pram'ı bir alkışladılar, bir alkışladılar, inanamazsınız.
Hatta müdüre hanım Pram'ı arayıp tebrik bile etti.
Evet, doğru. Anneannesi ne oldu biliyor musunuz? Müdüre hanım Pram'ı bizzat arayıp onu tebrik etti.
Oh, vay canına. Pramcığım, anneannen de o şiiri duymak istiyor.
Anneannesi, sanırım Pram o şiiri unuttu.
Pram şiiri unutmadı.
Öyle mi? Sana inanmıyorum.
Pram o şiiri gerçekten unutmadı.
Tamam, söyle o zaman.
Kuzey, güney.
Bir dakika, bir dakika. Pramcığım, ben o şiiri şimdiye kadar çok duydum. Neden bugün anneannene de söylemiyorsun? Hı?
Pram, sen iyi bir çocuksun değil mi? Ha? Hadi anneannen de alkışlayacak seni. Hadi.
Kuzey, güney, doğu, batı. İstediğin kadar testi geç. Ben Meher annenin iyi çocuğuyum. Meher annem gibisi yok.
Vay canına. Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Peki Pram'ın şiirini beğendin mi?
Aa, çok beğendim.
Pram bu şiiri söylediği için büyük bir ödül aldı ya.
Öyle mi? O kadar mı? Sen yarını bekle. Pram'ın anneannesi ona kocaman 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 bir ödül verecek.
Sahi mi?
Hı hı. Çak bakalım. <laughs> Tamam.
Tamam.
Şimdi sana uçan kaplanın hikayesini anlatayım mı? Tamam. Gel hadi. Bir zamanlar ormanda uçan bir kaplan varmış.
Aman aman aman. Günaydın Pram, günaydın.
Günaydın.
Ne oldu oğlum? Dün gece rahat uyumadın mı? Ha?
Pram'ın kafası karıştı.
Oh, ama neden?
Gece annemle birlikte uyudum. Sonra babamın odasında uyandım. O yüzden Pram'ın kafası karıştı.
Peki neden Pram?
Pramcığım, anne ile baba birbirleriyle kavga ediyorlar mı hiç?
Çok kavga ediyorlar. Ama ben yanlarındayken birbirlerine iyi davranıyormuş gibi yapıyorlar.
Sarabjit, Pram'ın babası, sen çok tatlısın.
Ama Pram yanlarında olmayınca çok kavga ediyorlar.
Ayrı ayrı odalarda uyuyorlar. Meher anne Pram'ı babasının odasına bırakıyor. Neden bilmiyorum. Meher anne diyor ki babanın sözünü dinle. Neden bilmiyorum ama.
Pram, Pramcığım.
Meher anne?
Albay, avukat dedi ki Pram'ın velayetini almak için mahkemede güçlü bir delile ihtiyacımız varmış. İşte o güçlü delili bulduk sayılır. Çocuğun kendi itirafı.
Sen ciddi misin?
Ciddi değilim. Çok ciddiyim. Hadi gidelim.
Nereye?
Davayı konuşmaya. Ridima'ya gideceğiz.
Ama Nirca tatlım, ya şimdi Ridima'nın mahkemede işi varsa?
Albay, Ridima benim yeğenim. Benim için her şeyi yapar. Mahkeme, dava, vaka her şeyi bırakır. Hadi gidelim albay, gel hadi.
Nirca tatlım, en azından Sarap'la bir konuşalım ha?
Hadi gidelim diyorum albay. Önce Ridima ile konuşalım.
Hadi. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Hadi kahvaltı edelim.
Aa, Harlin, bizim biraz acelemiz var. Bir toplantıya katılacağız.
Sonra yaparız, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Bunda bir terslik var. Burada olmalarının bir sebebi olmalı.
Pramcığım, herkese günaydın dedin mi? Anneannene, büyük babana.
Oo! Pram Yıldız annesine günaydın demeyi unuttu. Günaydın Yıldız anne. Meher anne, ama sen Yıldız babaya günaydın demedin hala.
Günaydın Yıldız Baba.
Baba! Baba! Günaydın baba.
Günaydın.
Evet Tarkaş, etkinlik fotoğrafları burada Sunny Singh'le göndereceğim. Tamam, hepsini medyaya verelim. Evet, görüşürüz. Hayır, toplantıyı ertele. Evet Tarkaş.
Merhaba Bittu.
Merhaba Pirit yenge.
Tamam, görüşürüz. Yürürken dikkat et biraz.
Tamam enişte.
Görüşürüz.
Sarap.
Abla, etkinliğin fotoğrafları geldi.
Sarap. Bence bu işte bir terslik var.
Al. Ama Meher, bunlar Manav'la senin fotoğrafların. Bunları mı göstereceksin?
Sen çok düşünme. Sim kartı getirdin mi?
Evet, burada.
Çok güzel. Sarabjit'in fotoğrafları mı?
Tanrım, olamaz.
Delirdin mi sen? Sana demedim mi?
Abla merak etme. Annemle babam acil bir iş için gitti.
Hayır. Kahvaltı bile etmediler. Ve onlara ne olduğunu soramadan gittiler. Gergin görünüyorlardı. İnan ya da inanma Sarap, ama buraya gelmelerinin bir sebebi var.
Yapma abla. Ne olabilir ki? Hem Pram'ın anneannesini tanıyorsun. Eğer bir şey olsaydı mutlaka bana söylerdi. Tamam mı? Merak etme. Tamam mı?
Pram, Kuşi, ders zamanı.
Böyle şeyler açık açık söylenmeli.
Ama teyze...
Dinle Ridima. Sen bir avukatsın. Pram'ın velayetini alabileceğimizden %100 eminsen, o zaman ben de gidip Sarap'la konuşacağım. Kanıtı sen de gördün.
Biliyorum teyze ama bu kanıt yeterli değil. Eğer davamızın güçlü olmasını istiyorsak Sarabjit ve Meher'in Pram'ı iyi yetiştirmediğini kanıtlamak zorundayız. Ebeveynlikleriyle ilgili soru işaretleri oluşturmalıyız. Simran vefat ettikten sonra Pram'a iyi bakılıp bakılmadığını, Pram'ın orada mutlu olup olmadığını, Pram'ın ilgi görüp görmediğini, bütün bunlardan emin olmalıyız. Bunları ortaya dökmeliyiz.
Bana göre bunların cevabı kesinlikle evet ve Sarab'ı tanıdığım kadarıyla aklımda hiç şüphe yok.
Ama benim var. Şüphelerim var. Bugün yeniden evlendi. Yarın bir çocuğu daha olacak. O kadın ne kadar çabalarsa çabalasın, bir gün Pram'la kendi çocuğu arasında ayrım yapmaya başlayacaktır. Ve aynı zamanda Meher'in Pram'a iyi baktığını da hiç düşünmüyorum. Evet, eğer Simran'ım hayatta olsaydı Pram'a ondan çok daha farklı annelik yapardı.
Tamam. O zaman bunu tam teşekküllü bir dava olarak ele alalım. Teyze, belgeler burada. Söz konusu kişileri çapraz sorgulamanız ve bazı noktaları açıklığa kavuşturmanız gerek. Bu sayede davamız güçlenecek ve eğer bu noktaları mahkemede kanıtlarsak negatif olarak Pram'ın velayeti sizde olacak. Bu kadar.
Ne yapıyorsun?
Düşecekti de.
Sağ ol.
Baba, cebinde ne var?
Babanın fotoğrafları.
Baba, Param'ı da görmek istiyor.
Öyle mi? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.